Evet sevgili öğrenciler, değerli veliler, kıymetli meslektaşlarım. M E B hem birinci dönem hem ikinci dönem yayınladığı konu soru dağılım tabloları on beş Haziran saat dokuz otuz ve on bir otuzda hangi kazanım yollarına girecek? Bakın sevgili öğrenciler, değerli veliler, kıymetli meslektaşlarım. otuz dört yıllık deneyimimle konuşuyorum. M E P'in tüm, e, merkezi sınavlarını bilen, bu sınavları incelemiş ve bu sınavları yaşamış öğrencileri dinleyen bir öğretmeniniz olarak bugün size iyi bir farkındalık yaratmak ve çalışmalarınızın bundan sonraki dönemini bakın M E P'in, merkezin, e, yaptığı kazanım tablolarına uygun olarak çalışmanızı öneriyorum. Hocam on beş Haziran saat dokuz otuz değil ama on bir otuzda sayısal bölümle başladım.
Evet.
Matematik ve fen bilimleri. Kazanım tablolarını inceledik.
Evet.
Bugün fen bilimleri, yarın matematik. Biz çocuklara iyi bir yönlendirme yapmak istiyorum. iki bin yirmi dört L G S kitapçığını da alarak çocukların, e, bundan sonra kalan süreçte hangi kazanımlardan kaç soru çıkacağını ben bakın fen bilimleri olarak bugüne kadar yaptığım tüm yayınlarda yüzde yüz tespitlerim sınavda çıktı. Sevgili öğrenciler, bakın birinci dönemin ilk konusu mevsim oluşumuna yönelik tahminler her senaryoda yer almış ve iki bin yirmi dört L G S'de de geçen yıl dedim ki bir soru çıkacak bakın ve bir soru çıktı. Hatta şu cümleyi kullandım. Tab, e, grafikli, şekilli bir soru beklemiyorum. Metinli bir soru bekliyorum dedim yirmi dört arkadaşlarınıza. Öyle çıktı. Bu yılda bakın iki bin yirmi beş L G S'de mevsimlerin oluşumuna yönelik tahminlerden bir soru. Beklediğim soru tarzı çocuklar gölge boyu. Sevgili öğrenciler bakın geçen yıl D N A ve genetik koddan bakın bir model sorusu çıktı. Bunu Yine iki bin yirmi dört L G S arkadaşlarımızı uyarmıştım. D N A'dan bir soru çıkacak dedim. Ya model, bakın sevgili öğrenciler, veya D N A eşlemesi. Bakın geçen yıl model çıktı. Bu yıl benim beklediğim soru tarzı sevgili öğrenciler D N A'nın kendine eşlemesi ve bir soruyu bekliyorum. Sevgili öğrenciler bakın bu hep tekrar etmiş. Bakın dikkat edin, D N A modeli ve D N A eşlemesi hep tekrar etmiş, kesin çıkacak. Bakın tek karakter bakımından çaprazlama kesin çıkacak dedim ve bu çıkacak çaprazlamada bezelye dedim. iki bin yirmi beş L G S'de de sevgili öğrenciler kesinlikle bir soru çıkacak. Hatta bu sorunun benzeri sevgili öğrenciler bizim Türkiye geneli sınavımızda vardı. Bezelye çaprazlaması da kesinlikle ve kesinlikle bir soru gelecek. Devam ediyorum sevgili öğrenciler. Ee, mutasyon, modifikasyon, adaptasyonla ilgili çıkacak soru sayısı sevgili öğrenciler bir tanedir. Bakın geçen yılda bu sorudan bir tane mutasyon sorusu çıktı. Bu yılda beklentim benim biraz adaptasyon, doğal seçilim konusunda bundan da bir soru kesinlikle sevgili öğrenciler çıkacak. Ama ben burada küçük bir parantez açmak istiyorum. L G S tarihinde hiçbir zaman akraba evliliklerin genetik sonuçları çıkmadı. Ben bu yıl bu kazanıma, yani F sekiz iki iki üç kazanıma dikkat çekmek istiyorum. Özellikle bunu vurguluyorum. Sevgili öğrenciler, biyoteknolojinin çıkmadığı yıl yok ve ben her yıl bu konuyla ile ilgili uyarılarımı yaparım ve geçen yıl kolonlama sorusu çıktı. Bakın sevgili öğrenciler, bu yıl kolonlama, gen tedavisiyle ilgili bir soru çıkabilir. Gen aktarımı ile ilgili çıkabilir. Kesinlikle bakın sevgili öğrenciler ve bu sorular genellikle metin tarzı soruyor M E B. Bu sorudan çıkma olasılığı yüzde yüz. Birinci ünitemizi bitirdik. İkinci ünitemizi bitirdik. Şimdi nereye geldi sıra sevgili öğrenciler? Üçüncü üniteden iki soru bakın çıkma olasılığı çok yüksek. Bu soruların sevgili öğrenciler kazanımı şu: katı basıncını etkileyen değişkenler, ağırlık ve yüzey alanı kesinlikle bakın bir soru. Ve bakın bu sorunun sevgili öğrenciler bakın bu tarz bir soru. Bakın bu sorunun benzeri bizde geçen yıl tıpatıp aynısı vardı ve iki bin yirmi dört L G S arkadaşlarınız bu soruyu gördüklerinde çok rahatladılar. Sıvı basıncını etkileyen değişkenler kesinlikle sevgili öğrenciler bir soru. Bu soruda geçen yıl iki bin yirmi dört L G S yayınlarımızda vardı. Bundan da sevgili öğrenciler bir soru Kesinlikle çıkacak. Üçüncü üniteden iki soru bekliyorum. Geldik dördüncü ünite. Bakın sevgili öğrenciler, dördüncü ünite soruları her zaman on altıdan başlar. Bu kesindir. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirminci sorular kesinlikle bakın sevgili öğrenciler madde ve endüstrisiyle ilgili sorulardır. Bunlar kesinlikle bakın yerinde söylüyorum, dördüncü ünitenin soruları hangi kitapçık türü olursa olsun, ister A, ister B, ister C, ister de on altıdan başlar ve söylüyorum sevgili öğrenciler, periyodik sistemle ilgili kesinlikle bakın yüzde yüz bir soru gelecek. Bakın sevgili öğrenciler, geçen yıl kimyasal tepkimelerle ilgili geldi soru. Bu yıl fiziksel kimyasal değişime çıkması yüksek veya ikisini bir arada içeren soruda çıkabilir. Kimyasal tepkimeler ve, e, özellikle fiziksel kimyasal değişimden bakın yüzde yüz bir soru kesinlikle sevgili öğrenciler geliyor. Şimdi özellikle sevgili öğrenciler şunun altını çizmek istiyorum. Her yıl, her yıl öz ısı, bakın gösteriyorum, öz ısı ve hal değişimiyle ilgili yüzde yüz bir soru çıkar ve biz bakın bu hal değişiminin, e, hem maddenin cinsine ve kütleyle olan ilişkisi, hal değişim grafikleriyle ilgili kesinlikle bir soru geliyor. Bir de sevgili öğrenciler ısınmanın maddenin cinsine, kütlesine bağlı olduğu ile ilgili kesinlikle bir soru gelecektir. Bunlar yüzde yüz. Hocam nerede bizim asitler bazlarımız? Asitler bazların çıkmadığı bir L G S tarihi yok. Kesinlikle bir soru gelecek. Altını çiziyorum. P H cetveli özellikle bu yıl beklediğim soru tarzı. Dördüncü üniteyi de bitirdik. Şimdi geldik sevgili öğrenciler kaçıncı ünitemize? Beşinci ünitemize. Benim her zaman öğrenciler için bakın özellikle bu üniteye çok vakit harcamalarını özellikle bakın sevgili öğrenciler altını çiziyorum. Basit makinalarla ilgili kesinlikle iki soru gelecek. Benim beklentimi söylüyorum. Çıkrığa dikkat edin. Çıkrığa dikkat edin. Kaldıraçlara dikkat edelim. Geçen yıl makara soruldu. Özellikle ben, e, M E P'in bu yıl yayınladığı örnek sorulardan çıkrık ve kaldıraçların altını çiziyorum. Tabii ki bunun karması da olabilir. Karma basit makinelerden, bileşik basit makinelerden ama kesinlikle iki soru gelecek. Sevgili öğrenciler altıncı üniteye geldik mi? M E P'in bakın örnek kitabından veriyorum. Hemen çeviriyorum bakın bu kazanımı. Bakın yüzde yüz besin zinciri Kesin bir soru bakın sevgili öğrenciler. Geçen yıl buradan da gösteriyorum size bakın. Besin zinciriyle ilgili kesinlikle bir soru ne yaptı karşımıza geldi, bu yılda gelecek. Hocam bizim altıncı üniteden en beklediğimiz bakın her kazanımda var. Fotosentez hızı, fotosentez hızı, bakın sevgili öğrenciler devam ediyorum fotosentez hızı. Fotosentez hızını etki eden değişkenler kesinlikle çıkacak bakın sevgili öğrenciler. Bunun özellikle altını çiziyorum. Çizdiğim bir konu var, madde döngüleri. Geçen yıl madde döngüleriyle ilgili bakın azot çıktı. M E B bir yıl azot, bir yıl karbon döngüsü soruyor. Bakın bu yıl beklentim karbon döngüsü ama tabii ki biz bütün döngüleri çalışıyoruz. Ama kesinlikle döngülerden bir soru sevgili öğrenciler gelecek. Hemen bir konuya daha geliyorum. Ee, sürdürülebilir kalkınma. Bakın sera etkisi. Bu tip sorular M E B'in her yıl vazgeçilmesi. Bundan da sevgili öğrenciler bir soru gelecek. Geldik son ünitemiz elektriğe. Elektrikten benim beklentim sevgili öğrenciler iki tane ve iki soruyla da yirmi soru tamamlanıyor. Özellikle elektrik yüklerinin sınıflandırılması, aynı farklı cinsli yüklerin birbirine etkileri kesinlikle sevgili öğrenciler bir soru. Bir soru ya elektroskopla ilgili veya elektriksel enerjiyle çıkabilir. Çünkü yirmi üç Mayıs'ta program tamamlanıyor. Bakın sevgili öğrenciler, bunlar M E B'in ölçme değerlendirme bakın sitesinde var. Lütfen bu senaryolarda hangi kazanımlar çok tekrar etmişse onun üstüne gidin. Bakın on beş Haziran sınav çıkışı görüşürüz. Daha size bu konuyla ilgili çok bilgi vereceğim. Ama biz M E B'in örnek sorularını tek başına çözüyoruz. İkinci dozlarımızı tek başına çözüyorsunuz. Şu an çok talep gören ilk doz on ikililer, ilk doz, ikinci doz on ikililer tek başınıza çözüyorsunuz. Özellikle altını çiziyorum. M E B'in örnek sorularını ve yayınlarımızı kendi kaleminizi, kendi silginizi kullanarak tek başınıza çözüyorsunuz. Biz bu bütün yayınları, özellikle bakın birinci doz ve ikinci dozlarımızı M E B'in yayınladığı bu ilk dönem ve ikinci dönem altını çiziyorum. Konu soru dağılım tablolarına göre hazırladık. otuz dört yıllık birikimimle konuşuyorum. Yanılmam.
Buradaki kazanımların her versiyonu, bakın her versiyonu, bakın çıkabilecek her versiyonunu yayınlarımıza soru haline dönüştürdük. Öğrencilerden tek istediğim bizim yayınlarımızı anlayarak süreli bir şekilde tek başlarına çözmeleri. Çünkü on beş Haziran gerek dokuz otuz gerek on bir otuzda bu kazanımlar ve bu soru modelleri karşınıza gelecek. Sizleri seviyorum. Çekimlere devam. Yarın matematik.